Yeni bir derbi günlüğünden merhabalar arkadaşlar. Dün futbolda Galatasaray'ı iki sıfır mağlup ettik biliyorsunuz. Bugün de günlerden on bir Nisan Fenerbahçe Galatasaray derbisi var ama bu kez erkek basketbol takımımızın. Burada da kazanalım da bir duble yapalım arkadaşlar. Bütün branşlarda bu sene Galatasaray'ı ezdik geçtik. Bu da eksik olmasın. Çok görüntü kaydedemeyeceğim çünkü şarjım çok az.
Fenerbahçe Beko! Bir numara Metecan, yirmi üç numara Marco, yirmi dört numara Yan, otuz üç numara Akile ve kırk dört numara Ahmet. Baş antrenörümüz Sasha Djordjevic.
Şarjımın az olduğu anlarda Fenerbahçe Galatasaray basketbol derbisinde neler yaptım hep birlikte görelim. Sivas'ta bir aslan var. Fenerbahçe'yi seçen bir aslan. Mert Hakan Yandaş. Yüzü yarım çıkmış ama abimin ya. Bakın ben de böyle yapmışım. Fırsatları kaçırmam abi. Kazma forvet Berisha. Evet, futbolculuğunu falan sevmiyorum ama işte fotoğraf çektirmeyi de ihmal etmiyorum. Karizmatik adam ama yani şimdi hakkını da verelim. Atilla Szalai. Kalkmıyor üşendi abim ya. kırk bir kere maşallah diyecektim kalktığında. Kalkmadın ya. Üşen orada çek çek diyor böyle. Çek diyor, o da yakınlaşıyor. Böyle bir şey olamaz ya. Bak. Bak ama bu en güzel kısımlardan. En güzel fotoğraf belki de. Aa, arkada Osayi Samuel var ha. <laughs> Onu da hiç fark etmemiştim. Şimdi fark ediyorum. Vay be, Katerina yenge. Katerina yengeyi de bilirsiniz arkadaşlar. Fenerbahçe Dinamo Kiev maçında da çektirmiştim. Katerina yenge tam bakıyormuş. Ben çekmişim fotoğrafı. Novak çok güzel görünüyorsunuz şimdi. Adam, bak yakışıklı adam. Bu Novak da yakışıklı adam yani. Şimdi söyleyeyim onu. Öyle söyleyeyim. Adam gibi adam, bak gülümsemeye bak be. Asaletin yeter. Nazım Sangare. Bu da kalkmıyor üşenmiş. Bu da kalkmıyor üşenmiş. Şuradaki şapkalı var ya arkadaşlar. Şuradaki şapkalı. Serdar Dursun o. Ben tanımadım ilk başta. Biliyor musunuz? Akıl alır gibi değil ya. Sonra baktım o Serdar Dursun. Fırsatı yine kaçırmadım ve Serdar Dursun'la da fotoğraf çektirdim.
Serdar Dursun.
Maçı ben izlemedim arkadaşlar neredeyse. Yani çekimler yaptım, şarjım çok azdı. Futbolcularla fotoğraf çektirmek için de biraz iyi kullandım şarjımı. Öyle diyeyim. Valla çok çabuk bitiyor benim telefonumun şarjı ya. Bataryası mı zayıfladı? Ne yaptı? Ben de anlamadım arkadaşlar valla.
One week later.
Arkadaşlar yeni bir maç gününden herkese merhaba. Ahmet saçlarını güzel olmuş, saatler olsun kardeşim.
Toprak nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Benden de iyi çok şükür. Biliyorsunuz ki Ukrayna'da çıkan savaştan dolayı birçok kişi etkilenmişti. Biletlerden gelen para ile Ukrayna'daki mahsur kalan çocuklara bağışlanacak bilet paraları. Video başına söylemeyi unuttum. Fenerbahçe bugün Shakhtar Donetsk'i ağırlayacak sahasında. Yine gidiyoruz her zaman gibi. Artık resmen bir ekip gibi olduk. Ahmet, Toprak, ben. Yolculuk başlasın. Arkadaşlar stada gelmiş bulunmaktayız. Yerimize doğru gidiyoruz. Spor Toto J Blok. Arkamdalar bizimkiler de. Toprak görünmüyorsun. Az önce köfte ekmek aldı. Ahmet çok ısrar etti. Ben alacağım falan diye. Toprak da aslında yemek istemedi ama kendisi de aldı sonra. Ahmet'i yalnız bırakmamak için. dört yıl önce bugün arkadaşlar Fenerbahçe Beşiktaş karşı karşıya geldi. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonu Ziraat Türkiye Kupası yarı final. E, sıfır sıfır biliyorsunuz ki sıfır sıfır Pepe kırmızı kart görmüştü böyle kırk üçüncü dakikada. İlk yarı sıfır sıfır bitmişti. İkinci yarıda böyle elli beş altmışıncı dakikalarda mı ne? Böyle Tolga Zengin ve taraftarlar arasında olaylar yaşandı biliyorsunuz ki. O olaylar arasında da Şenol Güneş'in kafasına güya madde geldi. Çakmak falan geldi. Aslında sarı lacivertli bir peruk gelmişti. Tiyatrocu Şenol Güneş olarak adlandırdı Fenerbahçe taraftarı onun ismini o maçtan sonra. Söyleyeyim dedim arkadaşlar. dört yıl önce bugün bu gibi şeyler oldu bu statta. Arkadaşlar stada girişimizi yaptık. Şu an kendi sesimi zor duyuyorum. Şimdi sırasıyla başlayayım. Ahmet, maç hakkında düşüncelerin. sekiz yıl aradan sonra geldin.
Kanka sekiz yıl oldu vallahi stada gelmeyeli. Bayağı heyecanlıyım kanka. Hayırlısı olsun.
Hayır, hayırlısı. Toprak, maç hakkında düşüncelerin kaç yıl sonra?
Umarım çok güzel bir maç olur. Uzun zaman sonra geliyorum futbol maçına.
Ya kaç yıl oldu ya biliyor musun?
Hatırlamıyorum.
Bayağı olmuş hatırlamadığına göre. Valla ben en son Galatasaray maçına geldim on Nisan günü. <laughs>
Beleş önde biz
Mikhail, Mikhailov, on yedi numara Topalov Dimitrov, yirmi bir numara Şiir Kirilov, yirmi beş numara Solomon Monar. Fenerbahçe, elli dört numara Osman Ertuğrul Çetin, beş numara Jose Sosa, on bir numara Mergim Berisha, on üç numara Enner Valencia, yirmi numara Luis Gustavo, yirmi beş numara Arda Güler, otuz numara Nazım Sangare, otuz iki numara Marcel Tisserand, otuz yedi numara Filip Novak, kırk bir numara Attila Szalai, yetmiş yedi numara Burak Kapacak, on iki numara Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarı.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки.
Як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Abi para üstü olarak verdim. Evet, maskeyi indirmen lazım.
Yap ortayı. Abi.
Güzel çalım, güzel çalım.
Gidemez Gustavo. Burak bravo lan Burak. Güzel orta. Ya be dışarı.
Konopia yaptı ortayı, Tisserand. Berisha, Berisha sıyrıldı. Berisha gidiyor, Valencia önünde. Berisha, Berisha Valencia'ya, Valencia kontrol. Valencia! Fenerbahçe bir sıfır.
Çekemedim golü ama olsun. Ahmet gol. Gol. Aa!
Yok tabii.
Sesini bile duymasam ne yapardım bilmem. Ne yapardım bilmem.
Fenerbahçe'nin golünü atan on üç numara Enner Valencia.
Enner Valencia.
Şimdi çıkan oyuncu yirmi beş numara Arda Güler, giren oyuncu altmış numara İshak Vural.
Arkadaşlar maç bitti. Fenerbahçe Shakhtar Donetsk karşısında bir sıfır kazandı. Mutluyuz gerçekten. Güzel bir organizasyon olmuş. Ukraynalı taraftarlar da geldi. Gösterdim zaten videoda. Onların marşı da yani çalarken falan biraz kulaklarımda çınlamadı değil. Her, her ülkenin marşına saygımız var arkadaşlar. Maç nasıldı Ahmet?
Çok iyiydi. Çok güzeldi. Keyif aldım.
Toprak nasıldı maç?
Güzeldi.
<laughs>
Four to six days later.
Medipol Başakşehir, Atakaş Hatayspor.
Üstten forma altından. Üstten adam.
Poyraz, maç hakkında düşüncelerin neler kardeşim?
Ya güzel bir maç. Hem aydınlık, hava sıcak.
Aynen öyle.
Güzel, mutluyum.
Skor tahmini?
Skor tahmini iki bir Başakşehir. Bence.
Hakikaten taze bir skor. Arda?
Bence iki bir. Skor tahmini Ee, üç bir Başakşehir. üç bir.
Ben ben zaten söyleyeyim, Poyraz'a katılıyorum. Ben de iki bir diyorum.
iki bir. Fena değil.
Güzel bir hava var gerçekten yani. Ben şu an niye hırka giyiyorum onu da anlamıyorum.
Şort tişört havası. Ben tam şort tişört geldim.
Aynen öyle. Kombin harika senin zaten.
Aa! Güzel başladı. Güzel başladı. Vurdum geçti abi ya. Aa! Tamam.
Arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarıda Başakşehir kalesinde hiç pozisyon vermedi neredeyse Hatay'a. İkinci yarıda Başakşehir'in gol bulunacağından eminim. Bu arada millet de futbolculara sesleniyor. Abi fotoğraf, abi forma. <laughs> Poyraz, futbolcular gelmiyor ya.
Geçen maç geldiler. Salih Uçan geldi. Krallığını yaptı. Resmini çekildik. Webo geldi. Muhammed geldi. Antrenör geldi. Hepsi teker teker geldi.
Böyle bir şey olamaz.
Emre Çolak. Emre Çolak elli iki.
Emre gelsin Emre. Emre gelsin aga harbi.
Ya gitsin Türker abi, sorun değil ya. Biz şampiyon olduk, alırız yeni.
Herkes şu an bir Salih abi, bir Emre abi. Anlamadım valla. Emre Çolak diyor ki maçtan sonra geleceğim. Ama bunlar gelmeyeceğini iddia ediyorlar. Emre Çolak
Gelmez. Gelmez. Yaşadım ben. Topçular gelmez. Söz verdi, gelmedi. Gelecek adam yarı gelecek adam yarıda gelir. Şimdi gelir zaten.
gelmiyor vallahi ya. Serdar gelsin, Serdar gelsin. Selam veriyor tek ya.
Abi gel. Abi selam değil, resim lazım.
Harbiden selam değil, resim lazım bize. İyi bir kapak fotoğrafı yapmış olurum ben de.
Ha yanlış gösterdiler bunlar ya. Tabeladan onu yanlış gösterdiler. Trezeguet olarak gösterdiler, golü Deniz attı.
Ha. Lan göstermedi ki hiçbir şey.
Gösterdi.
Ha. Egoist Deniz attı, ne düşünüyorsun? Abi bir tane daha geliyordu.
Beklemiyordum. Aha.
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor. İki bir.
Ah be.
As.
Trezeguet vurdu, kaleci Münir'de kaldı.
Egosu kadar fena bir gol attı. Yani biraz beleşe ama kalecinin mallığı.
Gol atsa da egosu değişmiyor arkadaşlar.
Yani evet. Mehmet Yunus çıktı. Serdar Gürler işte bu.
Bir topçu girdi oyuna amına koyayım. Bir ara Galatasaray dedi ya.
Başakşehir'in animasyonları inanılmaz kalitesi. Bir gol animasyonu.
Evet iki bir, ay iki bir diyorum.
iki bir.
iki sıfır oldu arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi Hatay'dan bir gol bekliyoruz. Hadi bakalım. Ondan daha Lobjanitsa'dan bekliyorum ya.
bir sıfır tahminim tutmadı. Ümit'in tahmini yattı. Fındık senin tahminin iki sıfır. üç bir. üç bir mi senin ha?
iki sıfır oldu arkadaşlar. Mahmut Tekdemir attı. En son golünü Fenerbahçe'ye karşı atmıştı.
El Kabi çıkıyor.
El K B.
Abdel Non Monem.
Mahmut Ebdel Manem. Bu ne ya? Ne biçim isimler aga. Ya Hatay'da da herkes Arap he.
Ya neden acaba?
Anlamadım.
Neden acaba?
Neden acaba?
Suriyeli konuşuyor. <laughs> Bütün topçular Suriyeli.
Ha.
Beklediğimizden çok üstün bir skor.
üç sıfır öndeyiz.
Aynen öyle. iki bir dedik biz. üç sıfır.
Fındık üç bir dedi, bakalım bir gol daha atarsa baş, e, Hatayspor.
Haydi inşallah. Hakkında hayırlısı Arda'cığım. Aha Serdar aldı. Serdar çalımını attı.
Aha Serdar Gürler.
Pas, pasını verdi. Atabey. Pas. Ah be.
Aa! Serdar orada direkt vursaydı ya.
Çıldırdı Serdar. Başakşehir Hatayspor'u üç sıfır mağlup etti. Şimdi maç sonu bir güzel hamburger yenilir dedik. Şu an burger'a doğru ilerliyoruz. Poyraz, tahminlerimiz tutmadı ama Başakşehir kazandı. Ne düşünüyorsun?
Başakşehir'in kazanmasına gayet mutluyum. Aslında tahminlerimiz tutması pek önemli değildi bence.
Aynen öyle yani. Maksat Başakşehir kazansın.
En yakın Arda Fındık'la yaklaştı tahminlerde ama.
Saygılar Arda. üç bir dedin ama üç sıfır. Bir, bir farkla kaçırdın ama olsun. Sonuçta.
Fındık şu lezzeti şarkı nasıl ya?
Başakşehir kazandı.
Aynen öyle. Daha güzel bir şey olabilir mi ya? Bizi e, sahamızda yenmişlerdi. E, hatta burada da yendiler. İç saha ve deplasmanda bizi bu sene göz açtırtmadılar.
<laughs> Geri Rodriguez.
Maalesef. Okan Buruk.